Herkese merhabalar. Ben Alperen Yıldız, BİAS Mühendislik'te pazarlama uzmanı olarak çalışıyorum. Webinara başlamadan önce BİAS'la ilgili kısa bir bilgi aktarmak istiyorum. BİAS Mühendislik 1997'de Ankara'da kurulmuş olup Ankara, İstanbul, İzmir ve Bursa'daki ofisleriyle hizmet vermektedir. Ankara'da bir üretim atölyemiz ve Gebze'de bir test merkezimiz bulunmaktadır. Mühendislik yazılımları satışı, teknik desteği ve eğitimleri verilmektedir. Mukavemet, dayanıklılık, NVH, mekanik sistem simülasyonu, araç dinamiği, CFD, optimizasyon ve akustik konularında da çözümler sunulmaktadır. Ürün ve hizmetlere dair detaylı bilgiye web sitemizden ulaşabilir ya da info@bias.com.tr adresine mail atarak sorularınıza yanıt alabilirsiniz. Sonlu Eleman Analiz Tipleri ve Örnekleri adlı webinar az sonra Betül Ablay tarafından gerçekleştirilecektir. Sunum sırasında sorularınız olursa chat üzerinden yazılı olarak iletirseniz sürenin kalan kısmında Betül Hanım sorularınızı cevaplandırıyor olacaktır. Sunuma başlayabiliriz Betül Hanım.
Teşekkür ederim Alperen Bey. Ekran paylaşıyorum. Merhabalar herkese. Ben Betül Ablay. Bugün MSC Apex'e sonlu eleman analiz tipleri ve örnekleriyle alakalı bir webinar gerçekleştireceğiz. İçerik olarak MSC Apex'in bir genel tanımını yapıp ardından MSC Apex analiz tipleri ve bu analiz tiplerindeki lineer statik analiz, modal analiz, frekans cevap analiz ve lineer burkulma analizi ile alakalı bir webinar gerçekleştireceğiz. Öğrenmesi ve kullanması oldukça kolay olan sonlu elemanlar yazılımı olan MSC Apex son derece kullanışlı bir iş akışına sahiptir. Hızlı modelleme kabiliyeti ve aşamalı ve montajlı bazda çözüm yapma ve sonuçları inceleme fırsatı vermekte bizlere. Geometri temizleme, mesh model oluşturma, iş akışını kolaylaştıran doğrudan modelleme imkanı sağlar. Kullanımı ve öğrenmesi çok kolay araçlara ve komutlara sahiptir. MSC Apex'teki entegre Nastran çözücüsü ile daha tüm model hazırlanmamışken aşamalı olarak parça ve alt montajların analiz edilmeye hazır olup olmadığı kontrol edilir. MSC Apex'te statik ve modal burkulma ve dinamik analizleri yapılmakta. Bugünkü webinarımızda lineer statik sol 101, modal sol 103, frekans cevap sol 111, burkulma analizi sol 105 genel tanımının ardından MSC Apex üzerinden uygulamalı demo videolarıyla anlatım gerçekleştireceğim. Statik analiz bir yapının üzerinde bulunan yükü ve dışarıdan gelen kuvvetin yaratmış olduğu etkiyi incelememizi sağlayan bir analiz türüdür. Güvenli mi ya da sehim gibi konular hakkında da bilgi sağlamaktadır. Özetlemek gerekirse sınır koşullarının, yani uygulanan yük, basınç, hız ve benzeri zamana bağlı olarak değişmediği durumlar.
Analizler sınır koşullarına göre ikiye ayrılıyor. Lineer ve non-lineer olmak üzere. Lineer statik analizi üzerinde duracağız. Lineer analiz uygulanan sınır şartları, yük, basınç ve benzeri durumlarda yapıdaki değişimin elastik bölgede kalma durumu diyebilmekteyiz. Aslında emniyetli kaldığını söylemiş oluyoruz. Örnek modelimizde ilk öncelikle geometrik temizleme ve düzenlemeler yaptık. Bunları yaparken sağ tarafta bulunan Vertex Extract komutuyla node'ları düzenledik. Ardından Expand Surface ile boşlukları kalan yerleri kenarlarla birleştirdik. Bazı kısımlarda kaynak olduğundan dolayı Split Surface ve Fillet komutu kullandık. Geometrik kusurları düzenledikten sonra ise iki boyutlu yüzeye geçmek için orta yüzey yani Mid Surface komutuyla otomatik kalınlık atama komutunu kullanarak iki boyutlu yüzey oluşturduk. Bunu yaparken otomatik olarak yapımıza kalınlık da atamış olduk. Bu kısımda onu gösteriyorum. Daha sonrasında zaten bunları yaptıktan sonra yüzeyimize ağ yapısı oluşturuyoruz. Şuraya geçeyim. Surface Mesh kısmından mesh atamasını da gerçekleştirdikten sonra herhangi bir sıkıntı var mı diye element kalite kontrolü yapıyoruz. Sol üst kısımda bulunan. Invalid eleman olmadığı için analizi koşturabileceğim anlamına geliyor. Ayak kısımlarına şimdi compliant yani RB3 atayıp force uygulayacağım. Bunu gerçekleştirirken de Describe Tie kısmından rigid ya da compliant seçerek uygulayabiliyorsunuz. Ayrıyeten üstüne bastığınız zaman model ağacımızda gözükmekte. Buradan da force'umuzu uyguladıktan sonra direkt fix kısmına geçiyorum, constraint kısmına. Burada ayrıyeten ürün ağacımızda görebilirsiniz üstüne bastığınız zaman kuvvetinizi. Üst kısımları ise X, Y, Z yönünde fixledim. Bunları detaylı olarak göstermekteyim. Buradaki kalınlık atamalarını iki boyutlu thickness kısmından da görebilmekteyiz. Sol üst kısımda bu yer alan, sağ üst kısımda pardon. Son olarak da en son önceden girmiş olduğum malzeme kısmında paslanmaz çelik girmiştim. Sağ taraftan onun özelliklerini girerek de assign edebilmektesiniz. Şimdi post process kısmına geçerek modelimizi inceleyelim.
Modelimizin hareketini ve stres dağılımını görmekteyiz. Burada ekstradan stres değerini görebildiğimiz gibi displacement değerlerini de bakabilmekteyiz. Stres değerine bakarken isterseniz von Mises ya da başka özellikler sekmesinden girerek, seçerek bakabilirsiniz değerlere. Ekstradan da displacement'a da bakabiliyorsunuz. Statik lineer analizin post process kısmı bu kadardı. Şimdi modal analiz kısmına geçelim. Hepimizin bildiği gibi çevremizdeki yapılar bir titreşim halindedir. Bu titreşimler yapının rigidliğine ve maruz kaldığı yüklere göre değişmekte. Şekilde gösterildiği gibi her nesne doğal olarak titreşebildiği bir doğal frekansa, yani rezonans frekansına sahiptir. Bu frekans aynı zamanda nesnenin bir formdan diğerine minimum kayıp ile, yani burada titreşimden kinetiğe enerji transferine izin verebileceği frekanstır. Frekans rönesans frekansına doğru yaklaştıkça sistemin cevabının genliği asimptotik olarak sonsuzluğa yükselir. Diğer bir deyişle modal analiz ile genliğine sonsuzluğa gittiği frekans hesaplanır. Statik analizimizdeki aynı model üzerinden modal analiz yapacağız. Önceki videomuzda gösterdiğim gibi yük ve sınır koşullarımız bulunmakta. Modal analizde yükün bir önemi yoktur. İsterseniz varken ya da olmadığında da analizi yapabilmektesiniz. Modal analizi kullanmamızın sebebi doğal frekansları tespit etmek için yapıya uyguladığımız bir analiz. Modal analizde malzemenin yoğunluk değerini girmemiz gerekmektedir. Çünkü modelin kütlesine dahil eden hesaplamalar oluyor. Bundan dolayı yoğunluk değeri girmeliyiz. Ardından Place Analysis Scene dedikten sonra kontrollerimizi sağladıktan sonra senaryo oluşturma kısmına geçiyoruz. Burada modal kısmı seçiyorum. Normal mod. Daha sonrasında Material Representation kısmında Part 1 kısmını seçip modelimi seçiyorum. Ardından constraint'lerimizi de seçtikten sonra analizimiz koşturulmaya hazır hale gelmiş olacak. En son olarak da Simulation Setting kısmından istediğimiz mod sayısını girebilmekteyiz. Lower ya da upper olarak girdikten sonra istediğimiz mod sayısını da girip daha sonrasında koşturabiliriz. Ben 10 olarak girdim. Buradan da yine normal modu seçtikten sonra koşturuyorum.
Post process kısmında aslında displacement değerinin bir anlamı yok. Doğal frekans analizinde çözülen şeyler eigenvektörlerdir. Her noda ait vektörler ve çözümler elde ediyoruz. Daha sonra bu vektörlerin yapının hangi yönde hareket ettiğini bizlere veriyor. Bu yüzden buradaki displacement değerinin bizim için bir önemi yok diyebiliriz. Displacement önemli değilse yapı üzerinde ya da stres okumanın bir manası yok. Burada görmüş olduğunuz üzere 67 Hz'lik kapsıyorsa doğal frekans aralığındaki tahrik verdiğimizi anlıyoruz. Örneğin 67'den 80'e çıkarırsak ne yapabiliriz gibi sorulara cevap bulabiliriz bu kısımdan. Yapıda örneğin kırmızı olan bölgelerde ağırlık eksiltirsek yapının o frekansı o mod için artacaktır. Ekstradan Cut View'la da bu sonuçlarımızı daha detaylı görebiliriz, inceleyebiliriz. Displacement sonuçlarına bakabildiğimiz gibi strain enerjilerinin değerlerine de bakabilmekteyiz. Strain enerji ise yapının en çok neresinde gerilme olduğunu görmekteyiz. Strain enerjisi yüksek o kısımlarda yapının esnemesini engellersek, yani katılaştırırsam, tasarım değişikliği yaparsam bu modu yükseltmiş oluyorum. Katılığını azaltırsak da modu azaltmış oluyoruz. Ekstradan Data Grid kısmından da o modu istemiştik. Bunu detaylı olarak şu kısımdan bakabilmekteyiz. Frekans cevap analizi, yapının doğal frekanslarını belirledikten sonra tahrik frekans aralığı içinde ötelenemeyecek modlar belli olur. Yapının ilgili frekans bandındaki tahrik altında dinamik cevabı incelenir. Tahrik aralığından çıkarırsak en safe oluyor diyebiliriz. Her zaman bu mümkün olmuyor. Bu aralıklarda, yani hertz aralıklarında kalacaksak frekans aralığındaki yük fazla olan yerlerden kaçınmalıyız. Eğer kaçamıyorsak, bu gibi bir durumlar karşılaşıyorsak, tahrik yük frekans aralığındaki bir doğal frekans mevcutsa o kısımdaki frekans cevap analizi yapıp elde ettiğimiz displacement ve displacement'a bağlı stresleri inceleyerek yapının dayanımını inceleyebiliriz.
Apex üzerinden frekans cevap analizini geçelim. İnce bir plakamız bulunmakta. İlk öncelikle mesh atadıktan sonra uç kısmına RB2 yani rigid atayıp sınır koşulu ataması sonrasında X'i serbest olacak şekilde fixleyeceğim. Burada discrete tie kısmından da dediğim gibi rigid kısmı görebilmekteyiz. Constraint kısmı load. Load kısmında enforce motion dinamik ve ivme olarak tanımladıktan sonra X yönünde değer olarak 0 ve 800 Hz'lik bir 10G'lik bir yük verdim. 10G milimetre bölü saniye cinsinden 98.100 yük olarak girmiş oldum. Grafikte de gördüğümüz gibi sabit yük vermiş olduk. Base kısmından yapımıza ivmeyi uyguluyoruz. Ardından sağ tarafta point sensör ekliyorum. X yönünde translational okuyacağız. Plakanın diğer ucuna sensör ekliyorum. X yönü serbest bırakmıştık. Bu yüzden de sensörümüzü oraya eklemiş olduk. Onları detaylı göstermekteyim. Daha sonrasında Place in Analysis Scene deyip senaryo oluşturacağız. Burada Model Representation kısmından Part 1'i seçip System Attributes kısmından ise Damping'i seçiyoruz. Damping'i sistem oluştururken aslında değerlerini girmiştik. 0,800 Hz'lik ve 0.05'lik damping girmiştim. Modal damping belirli frekans aralıklarıyla farklı damping değerlerini bir grafik halinde girebilmemizi sağlamakta. Belli frekans aralığında yapının dampingin değişiyorsa bunu grafik halinde gösterebilmekteyiz. Biz metalik bir parçayla uğraştığımız için 0.05'lik bir değer girdik. Bunları çekiş testi yapıldığında da yapıya aynı modu temsil eden salınımın iki tepe değeri arasındaki amplitude farkı o modun sönümlemesini elde edebiliyor diyebiliriz. Yani her modun ayrı bir dampingi elde edilebiliyor. Her moda farklı değer vermek için modal damping grafiğini kullanıyoruz. Bu test elimizde yoksa eğer, modal tipi tek parça ise öyle diyeyim. Damping'i binde 1, %1 değer olarak, küçük sistem ise %1, %3, büyük sistemlerde ise %3, %5 olacak şekilde kullanabilmekteyiz.
Daha sonrasında load constraint'lerimizi seçeceğiz. Bunları da tamamladıktan sonra Simulation Setting kısmına geçeceğim. Simulation Setting kısmında Modal Extraction model analizde yapımızın nasıl davrandığını görmüştük. Frekans cevap analizinde de kendisi de modal analiz yapabiliyor. Sonra onun sonucunu inceleyebiliyoruz. Ben ayrı olarak anlattım modalı ama isterseniz buradan da sonuçlarına bakabilmektesiniz. Bu kısımda Dynamic kısmında Modal Inclusion, yani Hz olarak istediğimiz, Hertz olarak istediğimiz modlardan belirli bir kısmını dinamik analize dahil edebiliyoruz eğer bunu seçerseniz. Include All Modes'u seçerseniz ise hepsini seçmiş oluyorsunuz. Frequency Range ise istediğimiz aralıklarda alabilmekteyiz. Range of Modes'ta ise birinci ya da beşinci ya da altıncı modu ele al gibisinden. Modal Effective Mass Fraction ise 0.800 Hz'lik çok mod varsa elinizde ve neye göre seçim yapacağınızı, örneğin %85'lik Modal Effective Mass temsil etsin şeklinde geri kalanları almak istemiyorsanız onu seçerek, komutu seçerek devam edebilirsiniz bu kısmı. Daha sonra Frequency Selection kısmına geliyorum. Burada aslında bunların hepsi recovery points olarak geçmekte. Yani cevap okuduğumuz noktaları seçiyoruz. Bu noktaları seçmemizin önemi yapının grafiğini düzgün elde edebilmek. Burada incremental'ın kısmına geldiğimizde low ve high hertz arasında of increments yazdığımız aralıkta ise böl diyoruz aslında bu noktaları. Burada delta F ise örneğin ben burada 2 Hz girmişim. 2 Hz'de bir böl demek. Modal increment ise iki tepe arasında ve vadi arasındaki vadi değerleri aslında doğru temsil edebilmek için kullandığımız bir faktör. End clustering faktör ise bir dersek eğer iki tepe arasındaki noktaları eşit aralıklarla böl demek. Modal split ise tepe noktalarını bulup, yani sağına soluna kendisine nokta atamalarını gerçekleştirdikten sonra tepe noktasına attığı için genel olarak tek sayı giriyoruz. Burada aslında vadiyi temsil etmekteyiz. Bunları aslında tek tek değil de şu an uygulamış olduğum şekilde kombinasyon şeklinde kullanmaktayız.
Bunları da ayarladıktan sonra çıkıyorum bu kısımdan. Modal Output kısmına geçiyorum. Burada Centered Reaction Force'u gerek yok demiştik. O yüzden tiklerini kaldırdım. Dynamic Output kısmında ise Applied Load ve Strain Energy'ye gerek yok deyip koşturuyorum. Post Process kısmına geçeceğiz. Post Process kısmında her adımda hesaplanan cevapları görmekteyiz. İki tepemiz ve iki vadi ovalarımız mevcut. Tepe noktasına yeteri kadar nokta olup olmadığını görmek için sağ taraftan seçip ardından yeterli olduğunu ve hatta fazla nokta koymuş olduğumuzu görmekteyiz. Smooth gösterecek kadar noktamız bulunmakta diyebilirim. Yapının birinci doğal frekansını tahrik eden noktaya tıkladım. Açılan tabloda hangi modların katılımı olduğunu ve o noktadaki her hareketi oluşturan modların kombinasyonunu görmekteyiz. Birinci doğal frekans tahrik eden tabloda 1, 2, 4 ve 6'nın katılımı olduğunu ve diğer kısımların katılımının olmadığını görmekteyiz. Ekstradan bunu buradaki değerleri data grid kısmından da tablosunda değerleri görmekteyiz. Burada scale factor 1 olarak girmiştik. Bunu biz kıyaslama yapabilmek açısından 3.92'lik olan kısmı 0 nokta olarak girip 1 olan kısmı 0.6 girdim. Yani ikinci modda 3.92 %60'lık yapıya etki etsin diye bakabiliriz bunu uygulayarak. Yapı üzerinde bir grafik daha oluşmakta. Grafiği göstererek katılık düşüp düşmediğini öngörü oluşturabiliyoruz burada. Doğal frekansta ekstradan anlatmış olduğum kısımlardan fazla strain enerji gördüğümüz yerlerde katılık arttırarak ya da displacement fazla gördüğümüz yerlerde ağırlık azaltabiliriz. Bu modun katılımını düşürüp elde etmekteyiz. Aslında burada iki grafikte de bunu öngörü olarak görebiliriz. Daha sonrasında Fully Dynamic kısmına geçip isterseniz stres ve displacement kısmına bakabilirsiniz. Burada 17 megapascal'lık bir stres görmekteyiz. Lineer burkulma analizi. Sonlu elemanlar analizinde burkulma hesaplamaları için en temel yöntem doğrusal burkulma analizi. Euler yöntemiyle hesaplama yapılabilmektedir. FEA modelindeki elemanlarda orijinal doğrusal rigidlik matriksi ile gerilmeye bağlı rigidlik matriksi arasında bir etkileşim bulunmakta.
Doğrusal burkulma analizlerinde modal analizdeki ile aynı çözüm yöntemi kullanılmaktadır. Gerilme rigidlik matriksi ve doğrusal statik rigidlik matriksi birinci doğrusal statik adımda hesaplanmaktadır. İkinci aşamada ise iki matriks özdeğer çözümünde kullanılarak kararsız kökler bulunmaktadır. Modelimiz ince bir plaka modelimiz bulunmakta. Bu modelimizde 30 mm en, 8 mm boy ve 0,1 thickness mevcut. Uç kısmını X, Y, Z'de fixledim. Diğer uç kısmı ise köşesine doğru X yönünde eksi 1000 Newton'luk kuvvet girdim. Aslında burkulma analizini hazır hale getirmiş olduk modelimizi. Daha sonrasında sağ klik yapıp Place Analysis in diyerek kontrollerimizi sağlıyoruz. Daha sonra buckling senaryoyu oluşturacağım. Model Representation ve Load Constraint'leri seçtikten sonra Simulation Setting kısmından ekstradan senaryo setting mod sayısını da ayarlayabilmekteyim. Burada ayrıyeten property'yi de göstermiş oldum, atamış oldum. Post process kısmına geçtik. Post process kısmında 10 mod istemiştik. Hepsi önümüze geldi. Hepsinin hertz ve şeklini görmekteyiz. Stres ve displacement görmekteyiz. Bu deformasyonda gösterilen değerler aslında kullanmamaktayız. Modal analizlerde olduğu gibi burkulma analizlerinde de tek yapabileceğimiz burkulma modunun şekline bakıp yorumlayabilmektir. Mod şeklinin yalnızca yükleme eksenine göre çizilmiş şematik bir resim. Bu nedenle eksenel yükün büyüklüğü ile birlikte yorum yapılmamaktadır. Çoğunlukla baskın bir ilk mod görülmekte ve bir sonraki mod kümesi çok yüksek kritik yüklerde olabilmektedir. Hiçbir bileşen mükemmel şekilde düzgün olamaz ya da sınır koşulu veya kuvvetler kusursuz uygulanamaz diyebiliriz. Ayrıca hiçbir malzemenin içeriği kesinlikle homojen değildir. Burkulma birçok yapı sınıfı için kritik bir hasar sebebidir. Bir yapı ince ya da narin kategoriye girmediği sürece kritik burkulma yükünün ve burkulma modlarının şekillerinin yani doğru tahmin edilmesi zor olmaktadır. Burkulma bir denge problemi diyebiliriz. Eğer denge konumu kararlı değilse sistemde doğabilecek en küçük bir farklılık sistemde çok büyük şekil değişikliklere sebep olur ve sistemin tekrar ilk konuma gelmesi imkansızlaşır.
Burada detaylı olarak görebilmekteyiz üstlerine bastıkça. Aslında benim bu webinarda sizlere sunacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bir sorumuz vardı galiba, ilgili geometri üzerinde meşlemelerle alakalı detaylı çalışma nasıl yapılmaktadır gibisinden. Ömer Bey'in dediği gibi Feature Mesh aracını kullanarak bu çalışmayı yapabilmektesiniz. Ekstradan hani bilgi almak istiyorsanız mail atarsanız sizlere detaylı bilgi vereceğim. Teşekkür ederim.
İlave soru yok sanırım. Daha sonra aklınıza gelebilecek bütün sorularınızı destek@bias.com.tr adresine mail olarak atabilirsiniz. Mümkün olan en kısa zamanda sorularınıza cevap veriliyor olacaktır. Bu ve daha önce gerçekleştirdiğimiz bütün webinarların kaydına web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Katılım sağladığınız için teşekkür eder, herkese iyi günler dileriz.